Herkese hayırlı pazarlar arkadaşlar. Bugün Tokat'ın Kat ilçesine geldik. Şöyle sizlere göstereyim. Bayağı büyük bir park.
Bazen biz bakkala gidiyoruz. Birisini mi arar?
Piknik alanı.
Bazen biz bakkala gidiyoruz.
Evet.
Hacı sen telefonunu mu değiştirdin?
Hı hı.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İkragül kaybolmayın. Babaannengilin oraya gidin. Tamam. Şöyle göstereyim. Şurada da bir ne diyorlardı buna? Şöyle bir kuyu suyu var. Herhalde suyu da şöyle bir yapayım. Oo. Güzel tulumba. Şöyle şuralarda da yemek pişirme yerleri var, ocaklar var. Orayı bir göstereyim. Şöyle buralarda ocaklar var. Burada yemekler yapıyorlar. De bugün yapan yok herhalde. Aşağı taraflar daha çok dolu. Şu ileride de bir havuz var. Çocuklar içine giriyorlar. Şuralarda hep kamelyalar var. Orada isteyen mangalını yapıyor. Semaverini yapıyor.
Şöyle.
Önce sen. Önce sen. Ama yok ki benim. Dur. Sana da vardı. Alalım mı gidip? Alalım mı yine?
Yukarıda da bir çeşme var. Şimdi orayı göstereceğim size. Bakın şöyle. Yukarısı da büyük bir çamlık gibi bir yer herhalde. Oraya henüz çıkmadım. Buranın şifalı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Suyunun da şifalı olduğu söyleniyor. Bakın burada da böyle çaputlar var. Dilek dileyip buralara bağlamışlar. Şöyle göstereyim. Herhalde hastalar yapıyor bunları. İyileşmek amaçlı. Farklı bir inanç. Şifalı su da şurası. Burada da bir duvar var. Bu duvara taşlar yapıştırmışlar. Galiba kabul olanın, dileği kabul olanın taşı mı yapışıyor? Ne yapıyor? Öyle bir şey sanırım. Dilek dileyip taş yapıştırıyorlar. Ki tutmuş da bazılarınınki. Bayağı çok hatta. Şöyle göstereyim. Aşur Salman Hayratı yazıyor burada da. Buranın tarihinden bahsetmek ister misin?
Hiç bilmiyorum ama
Buraya kimler geliyor?
burası normalde Hoca Ahmet Yesevi'nin talebelerinden Kat Baba diye bir adamın medresesinin olduğu yer. Ama o Kat Baba dedikleri adam, yani buranın asıl kurucusu, Anadolu'ya gelen ilk Müslümanlardan. Dolayısıyla Bektaşi geleneğine bağlı. O yüzden de buraya ekseriyetle Bektaşiler gelir. Arz ederim.
Teşekkür ederim.
Şura çok ilginç. Duyduğum kadarıyla buraya böyle felç geçirenler, işte ayaklarında problem olanlar, bacaklarında problem olanlar, yürümekte zorluk çeken kişiler geldiğini duydum. Suyun şifalı olduğunu duydum. Burada bir de hamam var. O suda da banyo yapınca daha faydalı olduğunu duydum. Ama ne kadar doğrudur bilmiyorum. Elbette ki şifa bulanlar vardır. Merdivenlerden ineceğim. Bayağı kalabalık burası. Pazar günü olması nedeniyle herhalde. Hafta içi de bu kadar kalabalık mı bilmiyorum. Şimdi bizim yemek yediğimiz yere gideceğim. O ne? Çay yaptın mı? Gel şuradaki çeşmeyi de gösterelim.
Bir de şu kibarlar nazikliğe bakar mısın?
O dediğim hamamda burası. Buralarda banyo falan yapıyorlar. Hatta şuradaki havuzu da göstereyim. Çocuklar bayağı <laughs> eğleniyorlar. Bakın. Gel İkra gel. Şurada hamak kurmuşlar.
Buraya da böyle bir yer yapmışlar. Her tarafında musluk var. Rahatlıkla suya ulaşabiliyorsunuz yani. Hiç su derdimiz olmadı. Çok sayıda kamelya var arkadaşlar. Yani hiç yer bulma problemi yaşamıyorsunuz. Bayağı böyle yukarılara doğru bile devam ediyor. Burada da çayımız oluyor. Doğu. Ateşi sönmüş.
20 lira ben söyledim Hacer.
Efendim?
Bu kadar ekmek aldı ne olacak şimdi?
Ekmek mi?
Bu et kaldı ne olacak şimdi?
Yersiniz canım.
Yetmez abi atlıyordum.
Yersiniz, yersiniz. Evde ısıtırsanız ne olacak? Burada <laughs> yemekten <laughs> sonraki kalan.
Oyuna çöküyor lan.
Hacer yenge.
Efendim. Açmayın annem orayı. Pis su gelebilir. Selam almış.
Annem yemedi. O yesin ama çok çok. Kız elektrik kablosu mu acaba?
Şöyle kamelyanın içinde de şömineler var. Orada yapabiliyorsunuz yiyeceklerinizi.
Açtın mı?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi size gerçek bir hikaye anlatacak.
Uy, uy, uy.
Yani başına gelmiş.
Vallahi bana nazardan tanışanlıyken ayaklarıma bir hallar olduydu. Buraya getirdiler, yürüdüm. Yoksa düğünümü etmeyeceklerdi vallahi billahi, erteleyeceklerdi. Buraya geldik. Burada ağaçtan akan bir su var. Oradan içtik, şifa kaptım ben vallahi billahi. Arkadaşlar gelmenizi tavsiye ederim.
Banyo da yaptın mı buradaki hamamda?
Önce şuradaydı banyo, şimdi şurada var, evet. Ben öncekini anlatıyorum, şimdi de var. Gel kuzucuğum. Bu da benim Tokat'taki torunum, ciğerim ya kurban. Tamam kuzum, yine gelirim, tamam mı? Evet. Piknik amaçla geldik gidiyor. Yavrum da burada oturuyor Tokat'ta. Eşinin de işi var. Torunum gitmek istiyor ama okulu var. Yine de damada biz rica edeceğim. Salarsa götüreceğim Allah izin verirse. Salmazsa da kendi bilir. Haydi Allah'a emanet olun. Şimdilik bu kadar. Çek kızım şöyle şu tarafları neyi. Bak şurada mescidi.
Şöyle yukarıya doğru da çıkıyor. Bayağı kalabalık gördüğünüz gibi. Aşağıya doğru daha bir sürü araba var. Şurada da küçük bir park var çocuklar için. Daha böyle devam edip giden bir arazisi var. Eve dönüş yolculuğumuz başlayacak inşallah.
Yasin de arıyor işte.
Aha şu dağa doğru. Orman.
Şurada şurada şurada.
Tokat Yozgat arası.
Geldiler bak hele.
Aman. <laughs> Ay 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 ay.
Anneleri buraya yavrulamış. Şunların güzelliklerine bakın.
Ay.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Bir tanesini götürelim sağ
2, 4, 6, 7 tane.
Ay ay. Ekran git.
İkisini götürer. Vallahi.
Bir
Ay İkragül çıkıyor kız kız.
Götürek mi?
Allah.
Götürek mi çocuklar ikisini?
Ekmek var mıydı kız?
Yok.
Fa, yola döküldüler.
Anneleri gelir onun da bir tane de aşağıda herhalde. Hangisi güzelse ikisini götürek.
Kız yok, onlarla kim uğraşacak?
Ama annelerinden ayırmayak oğlum.
Aha çıkıyor.
Gördün mü Kloş? Halil Mert.
<laughs>
Şu güzel.
Onun annesi de vardır buralarda bir yerde bak.
Şuradaki güzelmiş baksana.
Arabanın altına neyine girerler?
Hmm.
Aha, daha çok kız.
Şu aşağıdakiler için dedi.
Ay.
Ay ay ay.
Tamam mı? Acıkmışlar, acıkmışlar.
Bok
Ablası acıkmışlar.
Dayı dur geliyor.
Hadi anneniz gelecek, hadi aşağı inin. Buradan arabalar çarpar.
Bir tane.
Ay canım benim
Tokat'la Yozgat arası.
Hadi bak.
acıkmış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sizi yaratana kurbanım ben.
Yolda birazcık durduk.
Götüreyim bir tanesini.
Ne götürüyor ya?
Hava almak için.
Hayır çok.
Yok yok bakamazsınız. Yazık yazık yürü. Çok küçük o.
Anneleri ağlar o zaman. Yola çıkmayın, yola çıkmayın. Halil Mert aşağıya bırak.
Değil mi?
Aşağıya bırak oğlum.
Sen dur bir seveyim. Ya.
Tam güneş batışı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 taneler. Hadi aşağı inin hadi.
Hadi çocuklar.
Hadi bismillah.
Allah.
Hadi kaçın.
Hadi gelin İkragül. Ellerinizi şurada bir yıkayın şu suda.
Hadi ellerinizi de yıkayın. Şşt, çocuklar. Halil Mert daha yolumuz uzun hadi.
Şurada da çekirdek tarlası var. Bakayım.
Hadi zevkerse götürseydik bunu.
Gözüktü.